Güvercin Ankara kanalından hepinize yeni bir videodan merhabalar dostlar. Ben Kaan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz iyiyim. Sesim de gayet düzgün. Bakın kuşlarımız yumurtada yatıyorlar. Ama bunların altlarına bir tane sahte bir de Memati'nin yumurtasını koydum. Memati'nin yumurtası da bakalım boş mu dolu mu? Çünkü biliyorsunuz Memati'miz sürekli felç geçiriyor. Memati'yi de bu arada aşağı aldım. Tek duruyor Memati. Şurada göstereyim size. Oo, bugün bayağı düzelmiş bakın. İyice ayaklanmış. Yürüyor. Değil mi Memati? Bayağı kendine gelmiş. Toparlamış dostlar. Ona biraz da vitamin <laughs> vereceğiz. Ama bir dokunmayla <laughs> yıkılıyor. Yani biraz dinlendiriyoruz. İlacını öyle veriyoruz. Dinlendir ilaç ver, dinlendir ilaç ver şeklinde. Yoksa diğer türlü yumurta felci geçirebiliyor. Yumurta felci iki sebepten dolayı geçirir. Bir, yumurtanın kabuğu çok sert olur. İki, yumurtanın kabuğu çok yumuşak olur. Çıkartamaz dostlar. O yüzden yumurta felci geçirir. Yumurta kabuğunun sadece zarı olur etrafında. Eğer kabuk olmazsa güvercin ne kadar ıkınırsa ıkınsın o oradan pötürcük kemiğinin orada iki tane şöyle kemiği vardır. O kemiğin orada sıkışır kalır. Ya da yumurta da ters dönebilir. Bu tarz durumlarda güvercinler yumurtasını çıkartamaz. Bunlar da burada iyice kızıştırıyorlar yuvalarını. Bunların önüne de mineral taşları koydum. Bu şekilde. Bu taş dostlar yedikleri yemi eritmeleri için. O yüzden yemlerini tabanına daima koyuyorum. Ekstra kalsiyum içeren bir taş değil. Burada yine Araplarımız burada. Bu arada kuşlarımı uçurdum. Bir tane kaçak güvercin var. Şu tarafta çatıya bir yere düştü. Kuşlarım da bu arada alçaltmışlar bayağı. Bakın. Bir tane yavrum uçuyor şu anda. Şurada bir Arap'ımız uçuyor. Bakın en yüksekte bir tane daha Arap'ımız var. Teke mi düştü acaba diye kafada soru işaretleri. Kuşlar geziyor. Bir yandan takip ediyorum belki aralarına girerse falan filan diye. Girmiyor. Gelmez zaten. Büyük ihtimal yakalayamaz çünkü çok sıkıda bir kuş. Gördüm. Bakın yavrumuz burada. Diğer yavrularımız büyüyor. Bunun kafası kel aşağı düşmüş dostlar. Kafasındaki tüyleri yolmuşlar. Hatırlarsanız daha önceden şu kuşumuzun da kafası keldi. Acayip bir şekilde. Şu an haline bakın. O zamanla tüyden sonra kendini toparlıyor. Çok güzel bir erkek oldu zaten. Bunu da dişimiz. Bunun götünde yumurta var. Bunu uçurmuyorum o yüzden.
Evet, arabamız kur yapıyor. Kuşları dışarıya çıkartacağım. Orada yavrumuz var. Yavrumuz biraz üşüyor tek durduğu için. Ama tüyleri gelmiş. Büyür o da yakında. Anne baba güzel besliyor. Bakalım. Sularını bitirmişler. Kümesin içerisini biraz bok götürüyor. <laughs> Kusura bakmayın. Onu düzelteceğiz dostlar. Şimdi şunları ben bir uçurayım, yemleyeyim. Belki kaçağı yakalarsam video da çekerim. Araplar alçaltmış iyicene. Hatta indirelim de yani. Aha 4 tane olmuşlar dostlar. Kuş gelmiş galiba. Yo, yabaniydi herhalde o. Geri 3'e düştü. Bakın benim Araplardan saydırıyorlar. Yok. Evet, diğeri yok. İnerler belki şimdi. Dur bakalım. Kuşları indirdim dostlar. Şimdi bu yavruları çıkardım. Bunları çıkarttığım zaman şöyle bir şımarıp uçuyorlar. Sonrasında gelip geri iniyorlar. Bunlar değerliler benim için. Almanya'ya sahiplendirmiştim. Kardeşim sağ olsun geri tekrar hediye etti. Sen dedi bana ileride bir takım yollarsın dişili erkekli dedi. Bunları sen de kalsın şimdilik dedi. Göndermene gerek yok dedi. Hani ben şey yapıyordum. Dükkan açıyordum. Dükkan hediyesi olarak verdi. Yanlış anlaşılmasın dostlar. Kuşların da fazla üstüne gitmiyorum ki. Şurada iki tane yabani var. Onlar uçarsa onlar da uçar. Şunlara biraz yem getirelim. Bunların yem torbası neredeydi? Torbası demişim ya. Yem kapları olacak bunların. Ha şurada. Bunun içine yarım bir yem alıyoruz. Şu kadar. Bunlara yeter. Çok bile adam olana. <laughs> Adam olana çok bile diyorsunuz. Gel gel gel. Bakın buradaki kumu da iyicene yaydım. Taşlar da sağa sola serpiştirdim. Yesinler diye şöyle döküyoruz. Şimdi buradaki sistemimiz dostlar. Şimdi hiçbirinin sağlık sıhhat problemi yok ya. Yiyen yer, yemeyen kendi bilir mantığıdır. Şimdi yiyen yer, yemeyen kendi bilir mantığını yaparsanız kuşunuz sağa sola gittiğinde direkt eşek gibi gelir yani. O da buradaki olay hep şu zanneder yani. Burada biz yemi yiyoruz. Yem bitti. Gelmemiz gerekiyor tarzında bir güdüleme oluşturursunuz. O yüzden onlara dikkat edin dostlar. Dostlar Hafsaydır çok güzel kur yapıyor bu arada. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Erkek çok güzel oldu.
Bunun bir tane buna benzeyen bir tane güvercin var birinde. O da tepeliydi sanırım. Geçenlerde bana mesaj attı. Kuşa 6 milyar para istiyor arkadaşlar. Vallahi 6 milyar da yani iyi para. Şimdi üretilse gerçekten hani belki o paralar edebilir. Ama üretilemediği için, yani bunun devamının olmadığı için o paralar etmez. Yani nadirlik bakımından bir tane belki kümesinizde olmasını isteyebileceğiniz bir güvercindir. Oyunu da güzeldir. Onu bekletirsiniz. Mesela bunun anne ve babası Arap. Arap tepeli. Şimdi ben soy ağacını bilmediğim güvercinleri biliyorsunuz ki kümesime sokmuyorum. Şimdi şu an kümesimde hiçbir, yani neredeyse 10 tane 15 tane öncesini bildiğim kuşlar var burada benim. Bu Arap'ta tanıdığım bir abiden aldım. Arap demişim, Halfsider'ı da. Onun kuşlarını da bildiğim için o yüzden alıp kendi kümesime koyma gereği duydum. Yani alıp koyabileceğim mi şimdi? 6 milyar verip de ben şimdi bu kuşun oynayacağını bilmem, oynamayacağını bilmem, sağını bilmem, solunu bilmem, anası oynuyor mu, kardeşleri oynuyor mu, takla atıyor mu? Yani bunları bilmediğim sürece ben güvercine para vermem dostlar. Onu söyleyeyim ki niye para vermem? Şimdi ben bu kuşu tuttum aldım diyelim, eşleştirdim. Altından gelen oynamadı. Ne işe yarar o? Ya da benim istediğim stilde oynamadı. Şimdi bir de oynayan kuş var ama istediğiniz stilde oynayacak mı? O var yani. Mesela benim istediğim stil adam boyuna, yani şuralara kadar indirecek. Buradan sonra taklayı vurup dümdüz yukarıya çıkacak abi. Yani bazı kuşlar mesela şurada oynuyor, tamam mı? Şurası hedefte. Şurası hedefte. Şöyle oynuyor, şöyle gidiyor. Böyle değil arkadaşlar. Şöyle dikine giden kuşu seviyorum ben. Yani bu benim tercihimdir tabii ki. Hepinizin zevki başkadır. Belki işte bazı insanların kuşları mesela atıyorum şöyle yamuk oynuyor. Adam diyor ki kuş dediğin diyor yamuk oynayacak diyor. Yani o adama ne diyeceksin ki? Şimdi elinizdekini övmek açısından yani iyi olmaz tabii ki. Benim de mesela elimde bir sürü güvercin vardı. Fakat en son biz bunlara kaldık. Benim geçmişte videolarımda izleyenler bilir. Geçmişte de güvercin besliyordum ama en son besleye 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 biz en son bunları bulduk. En son benim hoşuma giden, benim göz zevkimi dolduran kuşlar bunlar dostlar. Kuşlar bir şeyden ürküyor. Neyden ürküyor acaba diye bakıyorum ben de. Üşüşüyorlar şu anda. Bakın hala kalkıyor, kaçıyorlar. Bunun bakın kedi medi de yok. Ha, karga gelmiş bir tane. Ona şey yapıyorlar. Oo, bakın bakın dostlar. Yanar döner erkeğimize bakın. Hareketlerine bakın. Maşallah maşallah. <laughs> O da mı erkek lan? O dişi diye biliyordum ben. Şu erkekti, diğeri dişiydi. İkisi de mi erkek olmuş yoksa? Bak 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 bak. Dostlar bu da erkekmiş ha.
Yeni yeni kızıyorlar dostlar yanar dönerde. Yanar dönerlerde. Annem çağırıyor. Efendim? Elin mi yandı? Evet. Anacığım çay getirmiş dostlar. Şumuz da orada dur. Yanar dönere bakıyorduk la. Yanar döner erkek çıkmış. Ötekisi nerede? İki tane erkek yanar dönerimiz oluyor mu? Bak filme. Vay koçum vay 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 vay. Bir tane daha yanar dönerimiz var arkadaşlar, içeride büyüyor. Yavru, onu da gösteririm şimdi. Neyse erkekler bu araya geldi mi çok ötüyorlar arkadaşlar yani. Acayip kura geliyorlar. Şu biraz daha mesela diğerine göre ince duruyor arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi o erkek çıktı. Belki ikisi de erkektir, belli olmaz. Benim tahminim çünkü şu sağ taraftaki erkekti yani. Şu parmağımın ucundaki erkekti. Şu soldaki erkek çıktı. Erkek gibi ötüyor. Bakın hala. Onu şu çayımı içeyim. Şarjım da az kaldı. Bundan sonra videonun devamı gelmezse arkadaşlar, bundan sonra devamında damızlıkları çıkartacaktım. Şarjım kaç kalmış bakayım. Şarjım az. Devamında da onları çekeriz. Bak yanar döner nasıl ötüyor bak. Anam kapanıyor diyor telefon diyor. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. 30 saniye kalmış. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Damızlıklara bakamayacağız.